Sarı. Mavi. bir sıfır önde. Kırmızı. Sarı. Beyaz. Top. bir bir oldu. Evet, devam. Çok güzel. Sarı. Kırmızı. iki bir oldu. Devam ediyoruz. Mavi.
Üç bir.
üç bir oldu. Hazır. Kırmızı. Sarı. Mavi. Top. dört bir oldu.
Ya.
Hazır. Mavi. Sarı. dört iki oldu. Hazır. Mavi. Sarı. Top. dört üç oldu. Hazır. Mavi. Sarı. Top. dört dört oldu. Sarı. Kırmızı. Mavi. Elini kaldırma. Top. beş dört. Arkadaşınız kazandı.